Sözcü'ye bağlı Korkusuz Gazetesi köşe yazarı ve Tele1 kanalı yorumcusu Can Ataklı'nın EBA TV'deki başörtülü öğretmen hakkındaki sözlerine Hürriyet Gazetesi yazarı Ahmet Hakan'dan çok sert bir cevap geldi. Ahmet Hakan, Can Ataklı'nın açıklamalarına cevap olarak bunun aşısının bulunma ihtimali sıfır, bunun ilacının bulunma ihtimali sıfır, hatta ve hatta sosyal mesafe bile kâr etmez buna ifadelerini kullandı. Kendini alamayan Hakan açtı ağzını yumdu gözünü. Ahmet Hakan tam da başörtüsü diye bir sorun kalmamışken, tam da kılık kıyafet özgürlüğü içselleştirilmişken, tam da başörtüsü yasakçıları utanç duyarken, tam da yasak kalkınca istismara da fırsat kalmamışken, tam da biz yıllarca niye boşu boşuna bunu tartıştık giderken, Can Ataklı denen arkadaş başladı, televizyonda ders veren öğretmen başörtülü ama olmaz ki falan diye bik bik etmeye. Üstelik tüm dünya bütün enerjisini Covid-19 denilen illetle mücadeleye harcarken, başörtüsü üzerinden yapılan o eski ayrıştırmayı vicdansızca ve sorumsuzca toplum önüne attı Can Ataklı. Nerede yaptı bunu? Televizyonda. Covid-19 varsa Covid-20 de var. Can Ataklı'nın zihniyeti Covid-20'dir. Bunun aşısının bulunma ihtimali sıfır. Bunun ilacının bulunma ihtimali sıfır. Hatta ve hatta sosyal mesafe bile kâr etmez buna dedi.